Evet. Evet Ahmet İsmail'im. Asım'ım. Sen ne yapıyorsun? Evet.
Spiderman yapıyorum.
Asım iki adamı bana getirdi, dedi ki baba bunu ben Spider-Man yapabilir miyim dedi. Keşke önceki halini çekseydim. O bu ham bir ahşaptı. Ben de ona dedim ki pastel boyalarla boyayabilirsin.
Böyle Spiderman yaptım.
Pastel boyalarla boyayabilirsin dedim ona. Ee, çünkü yıkanabilir olduğunu düşündüm. Ve böyle boyayacağını hiç tahmin edemedim değil mi Asım? Bilmiyorum ben bu kadar güzel boyayacağını nereden bilebilirdim ya.
Boyadım. Boyadım.
Evet. Evet Asım. Gözleri nasıl?
Gözleri beyaz.
Beyaz.
Evet, Spider.
Sana gözleri konusunda yardımcı olayım biraz daha.
Evet.
Daha farklı çizeriz onu birazdan, tamam.
Tamam.
Bu arada sen Spider-Man hayranımsın. Hı? Üstünde Spider-Man. Hatta masada küçük Spider-Man'leri var. Hatta Spider-Man defteri var. Spider-Man maskotu var ve bana kartondan ne adam yaptırmışsın Asım? Bu neydi?
Bu plajdı.
Şu şu. Ha, Flash, Flash adam. Flash adam var. Asım'ın böyle küçük Spider-Man çizimlerimiz ve kesimlerimiz var. Evin her yerinden Spider-Man fışkırıyor ya Asım. Değil mi?
Evet.
Ve hareketli Spider-Man'in var senin artık ya.
Evet.
Kendi Spider-Man'ini kendi üreten çocuk. Evet, çok güzel oldu bu Spider-Man. Ben bunu aslında sana bir ara akrilik boyalardan boyamaya çalışalım.
Böyle.
Düşünemedik.
Böyle.
Evet. Evet. Çocuklar. Çocuklara tavsiye ediyor musun?
Evet.
Kendi Spider-Man'lerini kendileri yapmaları konusunda. Hı?
Burada da kaldı. Spiderman'imi.
Spider-Man renkleri nasıl renkler?
Ee, kırmızı beyazdı. Ee, mavi.
Evet.
Ve gözlerin çevresinde bir de ne vardı buralarda? Minicik çevrelerinde ne vardı?
Beş.
Beyazın tam çevresinde
Aa, hemen bu.
ne vardı orada? Onu ben yaparım. Siyah vardı değil mi?
Evet.
Ben yapayım onu sana. Daha güzel yapayım. Oradan da ben sana torpil yapayım, tamam mı?
Aa, Spiderman'in böyle şeyleri.
Evet, beyazın çevresinde bir siyahı var. Yani Spider-Man çizmek için siyah, beyaz, kırmızı, mavi renklere ihtiyacımız var.
Bende şiş, siyah da var. Siyah
Sende siyah da vardı. Nasıl yapacaksın orayı ya?
Ben de biliyorum. Ah, beyaz
Güzel oldu, güzel oldu. Tamam. Çok güzel oldu. Tamam.
burada da böyle.
Tamam. Evet, bakalım bir görelim. Harika. Tamam. Evet. Bunu yükleriz birazdan. Şimdi izlemeye geliyoruz.